How, how you like that? You gon' like
Hadi başlıyoruz.
E bunlar nereden hop top kulu? Ha, şuradakileri mi tıklıyor? Allah'ım ya.
E, dört bitme. Tamam. Gel hele. Gel gel.
Ya ben burada ormanımı döneceğim.
Gel gel gel.
Yok yok eyvallah.
Denizlere bak.
Kata Mehmet mi? Jackes Allah aşkına kanka beni bir kurtar. Sen zaten normalde midde oynuyorsun.
Ha. Aga ilk, ikiniz bota geçin.
Olur olur. O, aha.
Ne yapıyor bu? <clears throat> Geç geç bota geç.
Tamam siz orada takıl takıl hayır. Hayır. Lan oğlum. Adam kanka şap diye yaladı bizi ya.
Aç kapıyı aç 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 aç.
Keskin sağanak mı oynuyor bir de?
Neyse şuradan aşağıda bir yerden alayım.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ulan ya. Yanlış yere tıkladım.
Bariyerim de var.
Bota geçti gör.
<laughs> Ben de botta takmayayım bir de geri gelsin. Aha, Jackes. O konuşmayı yapmayacaktın.
Öyle. <laughs> Kızdı kızdı.
O konuşmayı yapmayacaktın. Farm aldırma şimdi. Bir level kaldık arkadaşlar.
Alamaz. Allah.
<laughs> Kedi alın bunu. Alın bunu.
Bunu alın.
Alın bu şerefsizi.
Bak bunu buradan da ben farm alamıyorum. Sıfır farmım hala.
Buna niye de alamıyoruz?
Bak şunları hop.
İşe bak lan. Nasıl da gergin. Map'i çok iyi buranın. Küçücük her yere gidebiliyorsun on saniyede ya. Kanka zarar ziyansın Mehmet.
Senin ben
Aha mid.
Geliyorum.
Geldim bir de.
Çok şeyin bunun flash'ı yok.
Çok iyi.
Neyse ölsün o.
Nice.
<laughs>
ağlatın koridorda oğlum helal.
Bayağı da zarar verdik Jackes'in koridoruna.
E, nerede bu? Yampiri çıkmadı mı? Aynen çıkmamış.
Gayet iyi oldu. Oğlum Clash'e saklıyorum tüm yeteneklerimi şu an.
Heh. Yampiri'ye saklıyorum çarpı.
Tamam Kench burada.
Ay yeter be.
Ya.
<laughs> Ya bir düz geçelim.
Ah.
Vay demek.
Aa.
Mehmet gel yardım et.
Geliyorum geliyorum. Yoldayım.
Ya beş ay
Oo.
Bu arada burası o kadar kötü bir yer ki.
Evet burası o kadar kötü bir yer ki.
Jackes freni çok iyi bastı da.
Sal sal o güveni sal.
Ya sanmıyorum.
Sal o güveni sal. Sende nasıl bir kalkan var lan?
Dayı beni niye tükürüyorsun ki ya? Ya beni nasıl yiyor oğlum bu keskin sağanak ghost bastı adam üstüme. Ben alışkın değilim lan böyle şeylere.
<laughs> Yeter lan.
Bu ne oğlum?
Üzülme kardeşim, üzülme.
İlk defa tecrübe ediyorum kanka yani. Adam şap şup yaptı.
Ha ben çok ben, ben alıştım ya.
<laughs> Çalacağım. Çalacağım hissediyorum.
Oğlum altı
Evet çal
Allah belanı
olamadım ben.
oğlum.
vermesin. Hissediyordum ya.
Ben daha yeni beş oldum.
Oğlum giremiyorum, giremiyorum.
Ata gir.
Kata beş level kanka.
Aynen bak.
Ya.
Aynen.
Allah'tan görmüyor. Görse
Ya oğlum ne yapıyorsun? Kule altındayım, adam hala geliyor ya.
kanka gelir. Tahm Kench manyak. Yani.
Sıkıntılı o.
<laughs> İkinci fren.
<laughs>
<laughs>
Jacques
Oğlum hızlı daha altı
Geldi.
bugün çok iyi fren atıyor da Curcuna bize geliyor.
olduk.
Bota gelecek Curcuna.
Aa şurada birileri var.
Aga yine yine şuralara falan gelecek ya.
Neyse Ashe'in ultisi yok.
Ashe'in ultisi yoksa kazandık Curcuna'yı.
<laughs>
Çalı temiz.
Bizim kulenin altına gelmeyecek değil mi? Tam şuralara falan
Tam
Daralan da biz iyiyiz
geliyor.
burada bir yer.
aslında lan. Çarlarımız güzel.
Şuradan bir ittirsek ya
Evet evet.
Aha ta yukarıda satıyorlar oğlum.
adamları.
Aynen aynen yukarıdalar şu an. Ama bek
Uzaklaştırmaya çalış.
Kışkışlamamız lazım. Aynen sokmayalım içeri. Kayle'da da ulti yok. Öyle bir girme yok ama kanka biz kazanacağız zaten alanda.
kanka bana dalamıyorlar.
Kanka satış.
Güzel vurdum lan Lucian'a bak.
Bu girme satış.
Kesin. Yok değil kanka.
Oy Mehmet oynuyor lan.
Helal. Mehmet Penta mı
Son vuruşları bekliyoruz ya sadece.
Lan Mehmet.
attı? Klip Mehmet Penta.
Evet.
Rezillik ya.
Bunu çok göremezsiniz he.
Evet, son vuruşları atarak herkes yapar. Babaannem de yapar.
<laughs> Çok göremezsiniz bunu oğlum.
<laughs> Kardeşim.
Mehmet Penta attı.
Ha, yatın şimdi aşağı.
Hasarı ben attım. Son vuruşları at.
Attı lan, söz vermişti.
Kar
Oha söz mü verdin bir de penta atacağım diye.
Ya bak ya.
<laughs> Atacağım dedim kardeşim.
Vay Mehmet vay. E şimdi daha kötüsü o beş kili kullanamayacak şimdi.
Parası geliyormuş lan oradan.
Ölüşe bak. Beni itti bir de adamların arasına beni itti.
<laughs>
<chuckles>
Bu çocuk bana zarar dışında ne ya? Ne yani? Sadece zarar.
Aa! Taş attı. Kafama geldi.
A, çaldım mı?
Oy Jacques. Helal oğlum.
<chuckles> Gel Eray bir de sen çal buradan.
Mehmet beni bitiriyor ya.
Ee, Allah.
Beni bitiriyor.
Buraya gelsenize.
Kardeşim bitiririm. Haberin olsun.
Yine bir şey kazandık zımbırtıya. Aynen kullanmayı unutuyorum onu ya.
Bunlar da sıkıntı ya.
Ay anasını ya, ultin gibi.
<laughs> Sen beni blokluyorsun, ben seni blokluyorum.
Helal oğlum. Ölmedi bir de.
Dedi ve öldü.
<coughs> Konuşsun.
Keşke konuşmasaydım.
Olsun olsun.
Kanka iyiydi burası ama bir şey yapmalıyız. Çok iyi.
Mehmet sen de yat aşağı.
Oğlum zaten bir kill almış kadar farm aldım.
<laughs>
Sıkıntı yapma sen.
Oy.
Ne yapıyorsun lan?
İkinci hit yedim.
Kardeşim E E spam yapınca şey oluyormuş galiba. Drift çekiyormuş çar.
Kanka olmuyor öyle daha. Aim yavaş.
Ha, sen benim kadar yeten...
Aha.
Doğru. Sen benim kadar yetenekli
Tık tık
Oo, şuradan
değilsin.
diye kaymıyoruz.
barikat kapattı.
Mod sıkıcı değil lan bu arada.
Oo.
Mod bence çok zevkli.
Oynaması çok zevkli.
En zevkli modlardan yani. Hatta ben Urf'tan daha çok eğleniyorum bunu oynarken.
Aynen.
Urf'ta aynı çarlar dolanıp doluyor. Duluyor. Dulu. Dul dul.
Dulu.
Dolu dolu.
Geldim buraya.
Buraya gelsenize.
Geliyorum.
Neyse ben de
Hemen geliyorum abi.
ben de botta farm alayım.
Gel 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 gel.
Oğlum bu Tahm Kench ne böyle? Aha Uğur.
Ya abicim bitkinlik ne ya?
Severim. Severim.
Tamam. yüz golden'ı aldık.
Tahm Kench size uçacak, haberiniz olsun.
Sylas burada.
Evet. Tahm Kench yürüyormuş.
Hayır.
Oğlum oynardık lan aslında, biliyor musun?
Urf kapışmasında eşya alıp gelebiliyorsam öyle yapacağım. Döndüm.
Hayır.
Evet alamıyoruz.
Hızlı gel hızlı.
Çok güzel.
beş saniye.
Döndüm döndüm aldım ben. Bir tane uzun kılıç fazladan.
Aldım ben de. Aa, buradan da alabiliyoruz mu?
Direkt ulti atıyorum. Direkt ulti. Baba izle oğlum ultiyi.
Tamam at.
Direkt.
Mental kışkırtma.
Çok iyi çok iyi devam. Tamam kes.
Benim ultim. Dön artık.
Oy.
Oh.
Nice. Yine ultiler geldi.
E, S'te başladım. S'te başladım.
Ya Tahm Kench sal beni.
Hadi.
Nerede?
Bitti, bunu da kazandık. Urf'ta çok güçlüyüz oğlum.
Ha adam flash attı.
Urf'ta çok güçlüyüz.
Oğlum çok güçlü lan. Güvenli güç.
Çok güçlüyüz.
Oğlum Ryze var. Güven var yani.
W Q, W Q, W Q spamladım full kanka. <laughs> Yağ gibi akıyor kanka.
İyi.
Pış pış.
Bu bulut buff'ı kalıcı değil değil mi?
Değil. bin üç yüz ediyor mu lan?
Dale.
Biraz bekleyeceğim. Kanoslamış, acil bitmeli. Ayakkabıdan önce bitmeli hem de.
Aa nasıl?
Mehmet yine.
Ama
Dayan oğlum.
Mehmet dayan geldim.
yardım.
Dayan.
Ne yapıyor lan o?
Aga öyle trollüyorlar ya. Oynamadık mı oraya? Oynayamamışız. Neden oynayamadık?
Kaynın ultisi yok.
Lucian beni sokmadı içeriye.
Flash'ım yokmuş. Flash atıyorum ben.
Çok güzel.
Mehmet yemin ederim son vuruşları atıyor.
Mehmet la, la, last hitleri topluyor.
<laughs> Kardeşim al.
Çakal.
Ya ne ağlayacaksan oynamayalım şimdi Jack Bey.
Eziksin. Ben bir şey demiyorum oğlum.
Aynen kardeşim.
<chuckles>
Otur gel.
Claim atmıyorum ama eziksin yani.
Eziksin deyip bir şey.
Allah Allah. İstediğin zaman sana kata koçluğu yapabilirim.
<laughs> İsteme Jackes.
Bak adam combo yap, yaptın komboyu yazmış.
İsteme oğlum. Platine kadar yolum var istersen.
Kıve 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 kombosu.
Yani normalde kendisi bronz olduğu için. Ha.
Bana verin oluyor mu burada?
Alınıyor galiba.
Ama gerek yok ki.
Lan bir hit daha yok muydu tam ki? Bak topluyor, yine geldi topluyor. Başka hiçbir şey yapmıyor.
Oğlum yeter lan.
Neyse dağılsın. Tek başına
Bu ne
Oğlum kadını
at.
oğlum?
aptal ya. Kim oynuyor lan bunu?
<laughs>
Geliyor ve topluyor. Biz hazırlıyoruz Jackes'le abi. Adam geliyor topluyor.
Nasıl katın nerede?
Ya kardeşim ağlayacaksan oynamayalım şimdi.
Güzel dünya.
on altı asist oldum lan, on altı on altı.
Ne diyeyim?
Benim yirmi asistim var oğlum. Hepsi de
Oha.
O da iyi.
Mehmet.
O da iyi oğlum.
Paralel evren ya. Harbiden bak. Jackes'le ben kill alamıyorum. Mehmet taşıyor.
<laughs>
Yani başka mümkün değil.
Günleri de mi görecektik?
Nereden gördük yani. Anca eğlence modunda görüyoruz <laughs> zaten bugün.
<laughs>
Allah ben böyle bir şerefsizlik görmedim ya.
Of. Clash'ta da görelim aynı performansı.
Evet, şimdi sen öyle dedin diye ben sana top lane'den canavarı indirtmeyecek miyim sanıyorsun?
Lan ölüyorum. Aa, ölmedim.
Vur. Ah, adam.
Bayağı adamların Nexus'una girdik neredeyse.
<clears throat>
Kanka hızlı bitiyor mod ya.
Ama işte hızlı bitmezse şey...
Mehmet ekipten çık artı bir.
Değil mi F F?
Daha on yedi dakika F F ver. on yedi dakika bir el daha bir el daha falan yok yok.
Yani.
<laughs> Bir el bir el.
Yok yok.
Oğlum atarız lan.
Yani evet.
Yok yok.
Atarız atmasa da atmayalım.
E,